Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım oyuncu masamı inceleyeceğiz. Ee, bugün aldım masayı. Bugün elime ulaştı. İki gün önce sipariş vermiştim. Ki ismi Cermical bir şey de yüz kırk santim şöyle eni. Şöyle altmış diye biliyorum. Yerden yüksekliği de yetmiş beş yetmiş olması lazım. Daha yeni kurdum masayı gördüğünüz gibi. Kurdum. Üstüne de bilgisayarımı koydum. Bir tane daha monitör koyacaktım fakat E, monitör tutacağı alacağım. Böyle monitörün ayağıyla olduğu için şu tarafa sığmıyor. Dik bir şekilde koyacağım. Bu da yatay duracak aynı. Kasamı koydum. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar masayı. Masanın şeyi güzel. Ee, artık neyi diyeyim? Ahşabı mı diyeyim? Suntası mı diyeyim? Güzel yani, malzemesi bayağı kaliteli. Şöyle benim kasam arkadaşlar gördüğünüz gibi. Monitörüm. Sonra klavyem, kulaklığım, mouse'um. Şu kumanda şu öndeki R G B ledleri değiştirmek için. Burada R G B mousepad'im var. Böyle arkadaşlar altta da ses sistemimi koydum. Gördüğünüz gibi. Şurada prizim var. Şurası, şu kablolama biraz dağınık. Onu düzelteceğim. Mouse'u değiştireceğim. Kablosuz mouse alacağım. Kulaklık kablosuz, klavye kablosuz alacağım. Yani fazla kablo derdinden kurtulmak iste- istiyorum. Bir de rahatlık olsun arkadaşlar. Mouse ben kablolu rahat edemiyorum hiç. Ee, sandalye alacağım. Normal şu sandalyede oturuyorum. Buna bakmayın. Kurarken arkadaşlar biraz kendim kurdum bu arada. Ee, biraz zor oldu. Ya zor oldu dediğim ya fazla zor değil yani. Şuralarda, şuralarda, şu yukarılarda vidalama yerleri var arkadaşlar. Oralara vidalıyorsunuz. İlk önce şu demirleri bir koyuyorsunuz. Demir böyle duruyor. Üstte beyaz yer yok. Sonra masayı ters çevirip e, şeyi koyuyorsunuz. Şu beyazı üstüne getiriyorsunuz. Oradan da gösterebilirsem şöyle bir dakika. Şurada şurada. Evet. Şuradan vidalıyorsunuz arkadaşlar. Matkapla vidaladım. Matkap kutusu da duruyor gördüğünüz gibi. Evet işte böyle arkadaşlar. Ses sistemimi aşağı koydum. Prizler zaten orada. Kasam. Bir tane dediğim gibi monitör alacağım. Tutacak alacağım. Beyaz mousepad alacağım. Hepsini geldiğimi çekerim. Monitör tutacağı çok iyi ol- olacağını düşünüyorum. Şunun masanın etrafına da şöyle ya da yok sadece şöyle düzlemesine led döşemek istiyorum arkadaşlar. Güzel olabilir yani. Bence hoş durur. Zaten klima da var üstünde yazın. Doğalgaz da kışın dibinde. Baya güzel bence yani. Yeri yani ortamı şu şeyin bence tam cuk oturdu. Sizce arkadaşlar? Ama şu biraz çirkin gösteri olabilir. Ama benim hoşuma gidiyor. Yani yapacak bir şey yok maalesef. Dinliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Öyle arkadaşlar dediğim gibi. İsterseniz ekipmanlarımın şey yakından göstereyim. Gibi arkadaşlar böyleydi. Evet. Şöyle ekipmanlarımı yakından göstereyim isterseniz. Klavyem Red Switch.
yüzde altmış mekanik. Sonra Chrome Micro ucuz diye almıştım. Bunu da dayım hediye etmişti. Kasam gördüğünüz gibi muhteşem bence. Monitörüm zaten dehşetül vahşet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.